Bugün sizlerle ilham aldığım iki kadını ve ilham alma şeklimi paylaşmaya çalışacağım. Umarım heyecanımı da aynı şekilde geçirebilirim. Sürekli her şeyden ve herkesten ilham alın önerimi tekrarlayıp duruyorum. Benim için birilerinin ilham almak ve süreçte yol tabelalarını okumak, yani süreçte fark etmek önemli hadiseler. İlham almak motivasyonumuzu güçlendirir. Eğer kafamız karışıksa kafamızı rahatlatır ve daha çok seçenek oluşturmamıza yardımcı olur. İlham almayı bu kadar önemsememin bir nedeni de birçok insanın ve geçmişte benim de sürekli varsayma halinde olması. Sanki başarılı insanlara bu durum altın tepside sunulmuş gibi düşünüyoruz. Yani bunu varsayıyoruz. Benim varsayma davranışımı tek bir soru durdurdu. Nereden biliyorsun? Evet, nereden biliyorum? Bilmiyorum. Aslında bu videoyu biraz da bu varsayma davranışına bir meydan okuma olarak çekmek istedim. Peki neden rol model almak değil de ilham almak? Çünkü bana göre rol model kavramı içinde birazcık taklidi de barındırıyor. Modelleme. Dünyada 8 milyar insan varsa 8 milyar farklı yaşam, seçim ve sonuç var. İnsanın biricikliği burada. Ben birisini taklit edemem. Eğer edersem ben olmaktan çıkarım. Ama birisinden, söylediği bir sözden ya da davranışından etkilenebilirim. Bazen o kadar etkilenirim ki ben de başarmak isterim, heyecanlanırım. İşte ilham almak, kendi yaşam versiyonlarımız için cesaret almak aslında. Bu da varmış, böyle de yapılabiliyormuş demek. Ya da mevcut kaynaklarıyla bunu başarmış, ben de başarırım diyebilmek. Ve tüm video için bir not ve yine bir ilham kaynağı aslında. Mimar Sinan ilk eserini 44 yaşında vermiş ve 98 yaşında ölene kadar çalışmış. Aslında çalışmış demek yanlış bir ifade, üretmiş diyelim. Üretmenin de insan ömrünü uzattığına inananlardanım ve hiçbir şey için geç değil. Evet, ilk paylaşmak istediğim kişi Franca Sozzani. Franca Sozzani, Vogue Italia dergisinin genel yayın yönetmeniydi. Yönetmeniydi diyorum çünkü maalesef 2016 yılında öldü. Her ne kadar moda dünyasını çok seviyor olsam da bugün konumuz moda değil. Çünkü Vogue Italia Sozzani döneminde sadece bir moda dergisi değildi. Aynı zamanda dünyada olup bitene karşı duyarlı bir başkaldırıyı temsil ediyordu. Sozzani bir moda dergisiyle başka neler yapılabileceğini gösteren ve yerim dar bahanelerini ortadan kaldıran kişi. Tek bir sözüyle, cümlesiyle bize Sozzani'yi tanıt deseniz şu cümlesini seçerim. Başarısız olmak, istediğin şeyi yapamamaktır.
Evet, moda dünyasının son 25 yılını ben yazdım diyebilmek. Bunu sadece o söylememiş. Vogue Italia, onun dönemindeki Vogue Italia, moda dünyasında son 25 yılın en etkileyici dergisi olarak kabul ediliyor. Peki bunu nasıl başarmış? Çoğunlukla tepki çeken konuları işlemiş ve moda haberciliği kavramını yaratmış. Yine onun dönemi için modanın ve haberciliğin ulaşabileceği en üst seviyeydi yorumu yapılıyor. Editör olduktan sonra kendi tarzını oturtması bir yıl sürmüş. Ve bir yıl boyunca her yeni çıkan sayıda işten çıkarılmayı bekledim. Ama derginin geleceği daha önemliydi demiş. Burada dikkat ederseniz geleceği dizayn etme davranışı var. Ortaya koyduğu iddialı işler için bazıları bu bir başkaldırıydı yorumu yapmış olsa da o bu bir duruş. Bu durum insanların sosyal ve güncel meselelere moda aracılığıyla yaklaşmasıydı demiş. Peki bu iddialı işler neler? Bir petrol şirketinin sorumlu olduğu kaçağın canlılara verdiği zararı mankenler üzerinden göstermiş. Olanı gözler önüne serdim dediği bir estetik cerrahi sayısı çıkarmış. O dönemin en büyük moda dergilerinden birinin estetik cerrahiye karşı eleştirel bir bakış açısı sergilemesi. Ev içi şiddeti işlemiş. Bu konudaki fotoğraflar çok iç açıcı olmadığı için en az düzeyde kullandım. Moda dünyasında siyahi mankenlerin kullanılmamasını herkesin konuştuğu fakat kimsenin hiçbir şey yapmadığı bir dönemde bir karşı çıkış sayısında sadece siyahi mankenleri kullanmış. Bu durum için de fikir ortadaydı, ben kullandım demiş. Peki ben nelerden etkilendim? Öncelikle bir fikir karşısındaki cesur tutumundan etkilendim. Bir duruşunun olmasından etkilendim. Başkalarının düşüncelerini, isteklerini ya da yorumlarını dinlemeyip kendi fikirlerinin arkasından gitmiş olmasından etkilendim. O da bu durum için zaten başkalarını dinleyeceğime hata yapmayı tercih ederdim demiş. Tabii ki birlikte çalıştığı fotoğrafçıların da başarısında payı büyük. O bu durum için her ne kadar yetenekleri bulmakta yetenekliydim ya da dahileri bulmak da daha yani bir iştir gibi cümleler sarf etmiş olsa da bence bu konudaki asıl başarısı birlikte çalıştığı insanlara yaptıkları işler konusunda güvenmiş olması. Ve son olarak yaptığı işlere hayallerini eklemesinden etkilendim. Zaten başka türlü geleceği dizayn edemezsiniz. Evet, bahsetmek istediğim ikinci kişi ise Eren Özmen. Eren Özmen eşiyle birlikte Sierra Nevada Corporation'ın sahibi. NASA'nın uzay aracı yapma yetkisi verdiği 3 şirketten biri. Aynı zamanda Dream Chaser yani rüya kovalayan ismini verdikleri uzay mekiğinin yaratıcısı ve geliştiricisi. Şu an sahip oldukları şirketi 20 çalışanlı küçük bir şirketken borç alarak almışlar.
Bu durum sanırım neden sürekli risk alın önerisinde bulunduğunu açıklıyor. Evet, işle ilgili geriye kalan kısmı atıyorum çünkü bizim konumuz buraya nasıl geldiği. Kırşehir doğumlu Özmen 23 yaşında üniversiteden mezun olduktan sonra dilini bilmediği Amerika'ya yüksek lisans yapmaya gitmiş. Hem İngilizce öğrenmiş hem yüksek lisans yapmış. Aynı zamanda okul masraflarını karşılayabilmek için de uzun saatler çalışmak zorunda kalmış. Her sabah kendisine sakın pes etme diyormuş. Bu dönemi hayatın en zor dönemi olarak tanımlıyor. Beni etkileyen cümlesi hayatta ne yapmak istediğimi biliyordum demesi. Her başarının arkasında hayal etmek yatıyor. Kendinizi başkalarından ayıran özelliklerinizi keşfedin, dürüst olun ve risk alın diyor. Kendinizi başkalarından ayıran özelliklerinizi keşfedin. Bugün bizler genellikle gelişmesi gereken yönlerimizi ve nasıl geliştirebileceğimizi konuşuyoruz. Güçlü yönlerimizi parlatmayı ve bu şekilde kendimizi farklılaştırmayı çok az konuşuyoruz. Bu noktada kendime bir not çıkardım. Özmen'in hayatında buradan etkilendim, şuradan etkilendim demeyeceğim. Çünkü kendisi önerilerini maddelemiş. Etkilendiğim noktalarla ilişkilendirdiğim 3 önerisini paylaşacağım. Tutkularınızın yaşamınıza yön vermesine izin verin. Diğer bir önerisi, başarısızlıklarla karşılaşsanız dahi hayallerinizin uçup gitmesine izin vermeyin. Yaşanan olumsuz anlar çoğunlukla en çok geliştiğimiz zamanlardır. Bu öneriyi çok sık tekrarladığımı hatırlatırım. Ve değerlerinize sadık kalın. Prensiplerinizden vazgeçmeyin. Evet, tüm video boyunca aslında başarı odaklı konuşmuş gibi görünsem de çok güçlü savunduğum bir duyguyla konuştum. Ne kadar başarılı olursanız olun, eğer yaptığınız iyiler fazlaysa insanlar sizi iyi hatırlar. Eğer kötüler fazlaysa insanlar sizi hatırlamak bile istemez. Yani belirleyici olan başarı değil, başarıya giderken yaptıklarınız. Tüm ilham noktalarını videonun altında tekrar maddeleyeceğim. İsterseniz dönüp bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.